Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Aytaç. Biliyorsunuz video çekmiyorum. Artık sizinle beraber YouTube kanalıma videolar çekeceğiz. üç günlüğüne ya da dört günlüğüne, altı günlüğüne hasta oldum. İyileştim arkadaşlar. Ve dedim YouTube kanalıma bu aralar çekmiyorum. Çekeyim dedim. Şimdi çekiyorum, biraz daha, biraz başım ağrıyor. Ama artık sizinle videolar çekeceğim. Oyun videoları çekeceğim sizlerle. Ma- Minecraft oyunları oynayacağız. Zula oyunu oynayacağız. Brawl Stars videoları, Brawl Stars oyunları oynayacağız. Bu oyunların gelmesini istiyorsanız sadece like'ıysanız hemen tıklayın. Hatta kendime oyun açacağım. Oyun kanalı açmayı düşünüyorum. Belki açarım, belki açmam. Belki bu kanaldan devam ederim diye düşünüyorum herhalde. Arkadaşlar, kaç like bakalım, dur bakalım kaç like gelsin. Like gelsin ya da on like gelsin. Sizinle Brawl Stars videosu çekeceğim. Ya da My Neyse, sizi hemen sıkmayalım. Video, hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ben şuna basarak abone olmayı unutmayın.